Merhaba, ben Emre ve yeni bir mod tanıtımına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, yaklaşık iki üç ay önce, hatta belki dört ay önce Farming Simulator'ın yapımcıları bir, bir, bir tane yarışma düzen, düzenlediler ve yani, yani bayağı böyle şey, bayağı büyük e, büyük ta, ta, tarım firmaları sponsorluğunda falan e, bir tane yar-, yarışma düzenlediler. Tabi tabi o yarışma böyle şey değildi hani. E, yani böyle bir haftalık falan değildi. Bayağı uzun bir sü-, süreli bir yar-, yarışmaydı. Yarışma şöyle arkadaşlar, yani, e, bayağı büyük şeyler vardı. Bayağı büyük, e, nasıl desem, bayağı büyük yani ödüller vardı. Ödülleri de birazdan söyleyeceğim. E, yani bayağı büyük ödüller vardı ve en iyi m-, Farming Simulator iki bin on yedi için en iyi modları y-, y-, yapan, yani, e, yapanlar o ödülleri alacaktı. E, yani dediğim gibi yaklaşık üç dört ay önce, e, bu yarışmayı dü-, düzenlediler ve, e, bayağı bir, e, do-, do-, doksan tane mod gelmiş, e, gel-, gelmiş Farming yapımcılarına, yani, e, doksan tane mod gönderilmiş. doksan tane ayrı insan şeyden, yani ayrı yap-, mod yapımcısından doksan tane mod gönderilmiş ve onlar tabi Farming yapımcıları bunları filtrelemişler. Bazıları işte sorunluymuş, çalışmıyorlar falan. Farming yapımcıları bunları filtreledikten sonra yetmiş dokuz tane, e, bayağı yani böyle y-, yarışabilecek böyle modlar ka-, e, modlar kalmış, yetmiş dokuz tane. E, yetmiş dokuz tane mod arkadaşlar. E, dün, e, Farming Simulator yapan yapımcıları, e, paylaştılar, yani bizlerle paylaştılar ve kimin kazandığını, yani kimin, e, ka-, kazanma, kazanması gerektiğini biz karar vereceğiz. Yani biz dediğim oyuncular, e, biz oyuncular karar vereceğiz. E, oylamaya arkadaşlar direkt Farming, Farming Simulator'ın sitesine gi-, sitesine gidip oradan mod, e, kısmından yani, e, oylamanızı yapabilirsiniz. Dediğim gibi dün bütün o yetmiş dokuz tane modları paylaştılar. Ve arkadaşlar o yetmiş dokuz tane modun hepsi şu an oynanabilir halde, yani indirip oynayabiliyorsunuz. Ee, ve ar-, aralarından yani bir tane mo-, moda, e, oy verebileceksiniz. Oy verme-, vermeniz gerekmiyor hiçbir şekilde ama oy, oy verebileceksiniz. Ben şu an hala, o, şu an oy vermedim. E, oy verir miyim bilmiyorum çünkü yani hepsi çok güzel. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar çok yetmiş dokuz tane çok güzel mod çıktı ve bunlar tabii şey için, yarışma için, e, şey yapılmış modlar oldukları için hepsi çok güzel, hepsi çok kaliteli ve aşırı her yerden kalite fışkıran, e, modlar bunlar. Ve ben de arkadaşlar tabii bu fırsattan <laughs> e, birazcık faydalanmak istedim. E, önümüzdeki mesela iki üç hafta önce, iki üç hafta önce, önümüzdeki iki üç hafta önü içinde konuşamadım lan. E, böyle sürekli böyle arkadaşlar mod tanıtımları falan ge-, gelecek. Tabii bu mod tanıtımları şey olmayacak yani böyle, e, her gün mod tanıtımı çekmeyeceğim ama mesela böyle bir üç dört günde bir mod tanıtımı gelecek. E, ben, ben bu, bu yetmiş dokuz tane modun arasından arkadaşlar böyle yani kendi sevdiklerimi, kendi beğendiklerimi seçtim ve onları da sizlerle paylaşacağım. Siz tabii onları hepsini inceleyebilirsiniz ama yetmiş dokuz tane mod çok fazla ve ben de Dedim ki yani ben zaten kendi yani sevdiklerimi seçtim. Onları sizlerle paylaşayım dedim. Çok konuştum ama şimdi e, ilk yani sizlerle paylaşmak istediğim oradaki modlar. O modların bu arada arkadaşlar hepsi yani o oyunun kendi mod sitesinde var. Ve e, oyunun kendi içi içindeki o mod sisteminde de var. Yani oyunun kendi içinden de o modları hepsini indirebiliyorsunuz. Ayrıca oyun, oyun içindeki o mod e, şeyine, kısmına girdiğinizde oyunun içinde zaten orada e, Contest Mods bir tane şey var. Öyle, öyle bir tane sekme var. E, oradan direkt indirebiliyorsunuz o modların hepsini gör, e, bakabiliyorsunuz. Ben yine de linklerini vereceğim hepsinin. E, neyse şimdi mod, modlara geçelim. Sizlerle arkadaşlar benim yani en sevdiğim modları, şimdi dediğim gibi o arada yetmiş doksan mod arasında en sevdiklerimi seçtim ben ve onları sizlerle paylaşacağım. Ee, şimdi ilk üç, e, bir biliyorsunuz arkadaşlar ben, ben bir mod tanıtımda genellikle üç tane mod tanıtıyorum ve bu defa üç tane mod tanıtacağım. üç tane mod, üç tane modu tanıtacağım aralarından. Bu üç mod arkadaşlar şunlar. Fendt bin serisi çıkmış ama böyle çok aşırı kaliteli bir tane Fendt bin serisi çıkmış. Bu Fendt bin serisi arkadaşlar zaten yaklaşık bir veya iki yıl önce çıkan bir tane, e, bir yıl önce çıktı sanırım, yani iki bin on altıda çıktı sanırım. E, bir tane arkadaşlar Fendt'in yeni bir, bir tane traktör serisi bin serisi, çok güçlü bir tane traktör. Yani diğer e, markaların, diğer markaların belden kırmalı e, traktörleri de yani yarışabilecek güçte bir tane bir traktör. Sadece belden kırmalı değil, normal traktör tipinde bir tane e, makineydi bu. Ve onun modunu yapmışlar. E, üç yüz bu arkadaşlar e, bin, bin otuz sekiz var, yani bu Fendt Vario bin otuz sekiz var. E, üç yüz doksan altı beygir. E, Fendt Vario e, bin kırk altı var. dört yüz yetmiş altı beygir. Ve arkadaşlar Fendt Vario bin elli var. O da beş yüz on yedi beygir gücünde bir tane canavar bu. Ee, daha fazla yok. üç tane motor seçeneği var. Benim bildiğim kadarıyla gerçek hayatta da bunun zaten üç tane motor seçeneği var sadece. Genellikle de herkes beş yüz beygir olanı alıyor. Çünkü yani mantıklı. beş yüz beygir az değil. beş yüz on yedi beygir gücünde bir tane traktör bu. Ve bayağı yani saatte altmış üç kilometreden gidebiliyor. Bayağı hızlı da. Ee, man, man motoru kullanıyor arkadaşlar bu arada bu traktör. Yani, yani gerçek hayatta man motoru kullanıyor. Bundan size birazcık böyle bilgi vereyim. Araya sıkıştırayım böyle bilgiler. Teker kurulumu. Standart var. Ağırlıklı tekerler var. Çift tekerler var ve standart var. Başka da yokmuş. Ben direkt ağırlıklı alacağım abi. Teker ağırlıklı. Jant rengi arkadaşlar normal kırmızı var. Zaten Fendt'i biliyorsunuz. Standart Fendt renkleri kırmızı ve ye-, koyu yeşilden kırmızıdır. Böyle koyu soluk yeşilden kırmızıdır. Ama burada beyaz rengi var ve soluk böyle yeşil rengi de var. Şey, suyu yeşil diyorum. Oğlum ben ne konuştuğumu bilmiyorum lan. Böyle soluk böyle sarı böyle bir rengi var. Ben, ben, ben bu rengi sevmiyorum, beyaz şeyleri. Kırmızı bence en, en iyisi. Ama sizlere tabii şey yapmayacağım. Sizlere bunu da göstereceğim. Mesela beyazı da göstereceğim sizlere. Ee, sarıyı da göstereceğim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar traktör böyle. Gördüğünüz gibi yani dokuz yüz serisinden çok fazla fark yok yani. Ya yandan baktığınızda aslında dokuz yüz serisinden çok fazla fark yok ama önden baktığınızda arkadaşlar tabii bayağı farkı var yani bayağı dizayn farkı var aslında ama çünkü daha daha böyle keskin hatlar kullanılmış ama genellikle dokuz yüz serisine benziyor yine, yine şey dizaynı falan. E, tabii beş yüz beygir, bir de beygir gücü var. Beygir gücü farkı var. <laughs> Onu yani onu, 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 onu pek unutulabilecek bir şey değil o. Böyle arkadaşlar bu yani pek fazla şey yok. Böyle mesela shift'ten falan bir şeyler kullanamıyorsunuz ama traktör katlı diye bir şey var arkadaşlar ve X'e bastığınızda böyle motoru açılıyor. Tabii bu çok yeni, çok aşırı yeni model bir tane traktör olduğu için böyle arkadaşlar bunu açsanız da burası böyle plastik falan kaplı, pek motoru göremiyorsunuz yani motor kapatılmış böyle içine gömülmüş motor. Pek bir şey gözükmüyor ama böyle hani şey görebiliyorsun buradan radyatör pervanesi falan görebiliyoruz ve radyatör pervanesi hidrolik bir şeyde bir şekilde çevriliyor. Ben bu tip şey ilk defa görüyorum bu arada. Yani genelde elektrikli, elektrikli motorlu oluyor veya işte direkt traktörün kendi motoruna bağlı oluyorlar ama burada hidrolik motorla çevriliyor, döndürülüyor. Bu değişik, değişik bir şeymiş. Neyse çok öyle detaylara girmeyelim. Gereksiz de, detay bunlar sizin için. Sürüş yönünü değiştir. E, sol C T R L ve e, B'ye bastığında arkadaşlar böyle şey değişiyor. dokuz yüz serisinde de var bu. Bunda da var. sekiz yüz serisinde var mı bilmiyorum. yedi yüz serisinde yok galiba. yedi yüzde üç yüzde yok galiba aynen. Böyle arkadaşlar şu an mesela şu an mesela ileri bastığında şu an traktör ileri gidiyor arkadaşlar ve traktör altmış üç kilometre gitmiş arkadaşlar. Bu arada altmış beş kilometre gidiyormuş saatte. Bayağı yani hızlı. Ve B'ye basan arkadaşlar aynı e, normalde ileri gittiği hızın aynısını çevirdiğinizde yine geri geri de aynı hızı gidebiliyor. Yani altmış beş kilometre gidebiliyor. Bayağı güzel bir şey bu. Yani direkt traktörü böyle kullanabilirsiniz yani direkt. Şöyle. <laughs> Bayağı şey yani. Traktör bayağı güzel bir şey bu. Diğer renkler arkadaşlar beyaz rengi de böyle. Gerçi beyaz rengi de güzel. Her türlü çok iyi. Ama e, şurada sarısı da var. Sarısı da bayağı iyi ama benim dediğim gibi kırmızısı en iyi. En çok yakışan kırmızısı. Hatta şöyle farları göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar farlar tabii çok çok yeni bir model bir traktör olduğu için bu. Farlar her şey led. Ve bayağı yani böyle güzel gözüküyor. Abi bir ton yazıyor lan. Bir ton yazıyor. Abi arka tekerin sadece birinde bir ton ağırlık var. Diğerinde de bir ton ağırlık var. Yani toplam <laughs> arka iki tekerlerde arkadaşlar iki ton ağırlık var. Sadece ağırlık. Üf, daha, daha ne diyeyim, daha ne diyeyim ben. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi farları falan çok güzel. Yani bu modu pek gösterecek bir şey yok. Hatta e, gerçekten beş yüz beygir üretebiliyor mu? Onu, onu test edelim hemen.
Ee, beş yüz beygir isteyen şu mesela arkadaşlar beş yüz beygir istiyor bu. Yani bunu bu tam beş yüz beygir istediği için bu da tam beş yüz on yedi beygir ürettiğinden dolayı yani bu traktör zorlanması lazım olur tabii ama bunu çekmesi lazım yine de zorlanıp da, zorlanıp da olsa. Bunu çekebiliyor olması lazım bunun. Bakalım bunu zorlanıp da olsa çekebiliyorsa demek ki gerçekten beş yüz on yedi beygir üretiyor. Yani gerçek hayatta tabii üretiyordur da oyunda yani yapmışlar mı diye bakacağız. Muhtemelen yapmışlardır. Hiç yani şeye gerek yok ama yine de te-, test edelim biz. Evet geldik. Şimdi şöyle aç şunu abi sen. Gerçi bu tarla kulte edilmiş ama yine fark etmiyor. Her türlü yine ikinci, ikinci defa kulte ederiz bunu biz. Hadi abi sal. Sal şunu, sal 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 sal, tamam. V'ye bas abi. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an indirdik kultivatörü ve üçe bastığımda yani bu traktör beş yüz on yedi beygir arkadaşlar ve bu, e, arkadaki kultivatör tam beş yüz beygir istiyor. Ve bu traktör bunu gerçi yani san-, sanırım bayağı güç üretiyor bu lan. Yani düz bir tarlada, yani çok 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 hafif bayırlı olan bir tarlada beş yüz beygirlik şeyi yani neredeyse maksimum hızında çekebiliyor. beş yüz beygir isteyen şeyi ma-, neredeyse maksimum güce çekebiliyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir canavar bu. Her türlü tabii bayağı sap, sap böyle şey direksiyon çevirdiğinizde, e, gö-, görebiliyorsunuz. Ön tekerler bayağı patinaj çekiyor ama her türlü gidiyor abi. Neyse bu da böyle arkadaşlar. Bu mod böyle. Çünkü pek fazla söyleyecek bir şey yok bunun bunda. Her türlü süper bir mod. Ee, şimdi ikinci modumuza geçelim. İkinci modumuz arkadaşlar Fendt sekiz yüz, e, serisi ama Favorit arkadaşlar, yani eski serilerden Favorit. Bayağı yani ucuz bir traktör bu çünkü eski olduğu için. Bu arkadaşlar saatte elli üç kilometre falan gidiyordu galiba. elli iki kilometre gidiyor, gidiyordu sanırım. Ee, bayağı bir seçeneği var bunda. Önüne kepçe takabiliyorsunuz. Mesela kepçe şey takabiliyorsunuz. Eklentiler işte. İsterseniz önünde standart ağırlıklı al-, alabiliyorsunuz veya önüne işte burada gördüğünüz gibi, resimde gördüğünüz gibi hidrolik sistemle de alabiliyorsunuz. Ben hidrolik sistemle alacağım. Tabi bunlar tabi fiyatı biraz şişiren şeyler. En düşük versiyon arkadaşlar yüz altmış beş beygir, tut-, e, yüz altmış, sekiz yüz on altı turbo shift diye, diye geçiyor. Sonra sekiz yüz on sekiz turbo shift var, yüz seksen beygir. sekiz yüz yirmi iki turbo shift var, o iki yüz yirmi beygir ve en son sanırım aynen iki yüz yirmi dört turbo shift var, o da iki yüz kırk beygir arkadaşlar. Daha şey yok yani. yüz, yüz altmış beş beygir ile iki yüz kırk beygir arası, e, değişebiliyor. Ana rengi arkadaşlar bunun bayağı böyle de-, değişik renkler yapabiliyorsunuz. İşte asıl rengi bunun bu. Koyu böyle sol soluk yeşil fen, Fendt rengi budur. E, açık renk var, turkuaz rengi var. Falan. Bu renkler arkadaşlar hepsi bu traktörde çok güzel gözüküyorlar. Yani gerçekten güzel gözüküyor. Bunları kullanabilirsiniz. Öyle, öyle pek böyle sırıtmıyor renkler ama asıl rengi bu yani, onu söyleyeyim. Ee, işte siyah var falan. Hatta ben size şöyle bir tane bundan alacağım. Jant rengi arkadaşlar, e, böyle gri bir şey var ve kırmızı var. Biliyorsunuz standartı kırmızı. Teker kurulumu standart var. Ağırlıklı var. Geniş lastikler var. R-, e, arka tekerlerde çift, çift, arka çift tekerler var. Ee, bir saniye.
Ee, arka çift tekerler var arkadaşlar. Ee, direkt dört tekerli çift tekerler var. Ve o kadar. Ben size şimdi ağırlıklı alacağım bir tane. Burada arkadaşlar tasarım olarak Black Part var. Black Part standart olanı. Şu öndeki grill dediğimiz, o ızgara dediğimiz şey arkadaşlar standart, böyle resme gördüğünüz gibi siyah oluyor. Bunu chrome part yaptığımızda hiç vermeyin bu iki bin euro, hiç yani değmiyor. Bu arkadaşlar biraz daha böyle metalikimsi bir renk oluyor bu. Ee, fark ediyor mu? Yani fark ediyor ama yani pek güzel güzel duruyor ama aynı yani pek fark etmiyor bir şey bir şey öyle. O yüzden iki bin euro vermeyin. Ve şöyle Forest versiyonu var. Forest ve, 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 Forest version diye bir tane şey var. Bunda arkadaşlar burada bir şey değişmiyor. Sadece üstüne şey koyuyor, böyle roll bar koyuyor. İşte dağda falan çalışacaksanız mesela o üstüne üzerine odun falan düşerse diye. Yani öyle. Ee, ben şimdi bunu standart ya da, ya da Chrome part alayım. Standart e, Black part arkadaşlar, böyle siyah Chrome part alacağım ben. Bir tane bundan alalım. Bir tane de siyah alalım standart ve e, onun rengini mesela arkadaşlar şöyle şu turkuaz yapacağım mesela. Jant rengini şöyle yapacağım. Yani ve ona şey standart ağırlıklı alacağım önünü. Bakalım yani ne kadar fark edecek şeylerine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar standartı bu. Şöyle basıp böyle öndeki camı falan, kapıları falan açabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı e, güzel, bayağı seçen olan ve ön süspansiyon çok güzel çalışan bir tane mod bu. Ön süspansiyon arkadaşlar aşırı güzel çalışıyor bunda ve bayağı yani gücü var ve yani ucuz bir traktör eski olduğu için yani e, o yüzden böyle mesela ilk başta çift çiftliklerde falan kullanılabilir. Bayağı güzel kullanılabilir bir şey. Arka tekerlerden ağırlıklar bayağı da büyük yine. E, bu güzel bir şey tabi. Arkadaki bunu da açıp kapı açabiliyoruzdur. Aynen. Bunu da açabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da açabiliyoruz. Tavanda bunu açabiliyoruz arkadaşlar. Pek yani başka da bir şey yok yani açabildiğimiz falan. Yani böyle arkadaşlar bayağı açılabilen özellikleri var bunun şeyleri. Ee, bunda yine C T R L, sol C T R L ve B'ye bastığınızda arkadaşlar yine sürüş değişiyor bunda da. Gördüğünüz gibi. Bakalım bu, bu da ileri, ileri gidebildiği kadar. Evet arkadaşlar bu da ileri gidebildiği e, maksimum hızı arkaya doğru da gidebiliyor. Yani her türlü, yani bunu bununla mesela böyle kullanabilirsiniz. Her türlü güzel yani. Her türlü iş görür abi. Şöyle kullanabilirsiniz bunu direkt. Yani böyle arkadaşlar pek yani bayağı güzel bir traktör. Bunun da şeyini öyle göstereyim. Mesela turkuaz gri jant olan da bu mesela. Direkt önünde ağırlık aldık. Önüne ağırlık taktığınızda arkadaşlar direkt ağırlıklı standart aldığınızda böyle çok büyük olmayan böyle küçük bir ağırlık geliyor önünde. Ama ya yine bana yeterli bir ağırlık bu ama birazcık küçük yani dediğim gibi. Kepçe falan takabiliyoruz yine. Kepçede birazcık böyle küf efektleri falan vermişler. Böyle şey e, pas efektleri falan vermişler.
Ee, yani böyle pek şey yok fazla. Mesela arkadaşlar diğeri mesela şöyle göstereyim. Diğeri mesela bakın biraz daha böyle gri öndeki şey böyle biraz daha metalik renk. Bunu siyah aldık ve gördüğünüz gibi biraz daha böyle bu direkt bildiğiniz siyah böyle. Yani tek fark eden şey o yüzden iki bin euro o griye vermeyin. Direkt böyle alın, siyah daha iyi. Yani iki bin euro cebinizde kalmış olur. Bu modda böyle arkadaşlar, pek böyle başka özelliği yok bunun. Ve üçüncü modumuz arkadaşlar e, New Holland e, yüz serisi. yüz ve doksan serisi diyelim. Bunun arkadaşlar e, yüz beygir versiyonu var en düşük olan. yüz on beygir versiyonu var. yüz otuz dokuz yani yüz kırk beygir versiyonu var. Ve en güçlü olan yüz altmış iki beygir versiyonu var bunun. Yani bu traktörün yüz altmış iki beygir versiyonu var fakat bu yüz altmış iki beygir olsa bile arkadaşlar çok küçük bir traktör bu. O yüzden yüz altmış iki beygir. Yani alabilirsiniz bunu ama e, pek yani yüz altmış iki beygir traktör kadar bir şey yapamaz bu. Çünkü şey küçük yani gerçekten kendisi çok küçük. E, kepçe için şey takabiliyorsunuz önüne yine. Teker kurulumu standart var. Geniş lastikler var. Arkada çift tekerler var ve dar lastikler var. Standart alacağım ben bir tane. Tasarım basic var. Rear mudguards. İşte bu rear mudguards arkadaşlar arka çamurluklar. Ee, rear and front mudguards arka ve ön çamurluklar falan tak tak takabiliyorsunuz. Ee, mudguard flares şu çamurlukların şöyle uzatmaları sanırım oluyor bu. Onu takabiliyor, takabiliyorsunuz. Ekstradan e, çalışma ışıkları falan takabiliyorsunuz buraya ışıklar. E, Grill Protector diye bir şey var. Bunu hiç denemedim. Hemen onu deneyeceğim ben. Buradan arkadaşlar e, üzerinde o, o yuvarlak turuncu ışıklardan olsun mu? E, ve olursa saat sadece bir tane sol tarafta mı olsun? Bir tane sağ tarafta mı olsun veya iki tarafta da olsun mu seçebiliyorsunuz. Mesela ben şundan bir tane alacağım şimdi. Sonra bir tane de e, geniş lastik alacağım. Grill Protector değil mesela. Light and Protector. Flares bir tane de böyle alacağım arkadaşlar. Ve mesela sadece sol tarafta alacağım bir tane şeyli böyle. E, bu arkadaşlar standart, yani standart tekerli olan ve grill <laughs> ha, grill protector şuymuş arkadaşlar. Mesela kepçeli aldığınızda böyle grill protector takabiliyorsunuz. Pek gerekli mi? Yok. Hayır, gerekli değil ama. Yani yine de. Bu arkadaşlar bu arada dar tekerleri değil. Ve bunda bu arada ön süspansiyonu çok iyi çalışıyor. Bayağı gördüğünüz gibi böyle yani bayağı güzel çalışan ön süspansiyonu var bunun. Farlar falan güzel çalışıyorlar. Sadece küçük bir traktör, o sorun yani. Ee, şöyle buradan kapıları açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan tepesini açabiliyorsunuz bunun. Şuradan ışığı açabiliyorsunuz. Şuradan bunu açıyorsunuz. Şuradan arkayı açıyorsunuz. Buradan bunu. Başka da bir şey açılmıyor arkadaşlar burada.
Yani o kadar. Ama yine de bayağı şeyler açılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı üstü falan şey açılıyor. Önü açılmıyor falan ama o kadar da yani gerek yok zaten. Bayağı özellikleri var bunun. Ee, yani pek başka bunun dışında özelliği yok bunun. Ee, bunun arkadaşlar son bir tane şey var. Şurada ağırlıklara geldiğinizde, şuraya geldiğinizde arkadaşlar, bunun bir tane ağırlığı var. Bin, şey, e, bin iki yüz elli euro bir tane ağırlığı var. Çok pahalı bir ağırlık, çok kendisi çok pahalı ama e, dokuz tane kırk, kırk kiloluk ağırlık koyuyormuş bu arkadaşlar bu ağırlıkta. Yani dokuz tane kırk kırk kiloluk ağırlık varmış. Yani dokuz çarpı kırk e, direkt hesaplayabilirsiniz yani. Ne ne kadar ağır bir ağırlık olduğunu. Çok böyle aşırı ağır değil ama bunu, bu, bu traktör için yeterli bir ağırlık var. Böyle direkt ağırlık takabiliyorsunuz önüne. Gerekirse yani. Böyle hatta ağırlık taktığınızda daha, daha da karizmatik oluyor traktör. Öyle söyleyeyim. Bu da arkadaşlar geniş tekerli olan. Ben size tavsiyem yani bu ince tekerli gerçekten böyle çok şey duruyor, böyle zayıf duruyor. Böyle geniş tekerli alırsanız çok daha iyi olur sizin için. Bunda mesela arkadaşlar şey aldık biz. Ee, önüne pro-, protector aldık. Extra lights aldık buna. Ve, e, bir şeyler daha aldık. Yani bakalım farkları ne. Şöyle çektiğimizde farkları görebiliriz zaten. Şimdi arkadaşlar biz buna ekstra, hani arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi bakın buna, buna ekstra ışık aldık. Şuradaki bak ışıklar, bakın ışıklar bunda yok. Şurada aşağıdaki ışıklar bunda yok arkadaşlar. Bunda yok yani, bunda var. Sonra işte şey, e, çamur, ön çamurluklar aynısı fakat şurada, şurada göstereyim. Bunda mesela arka çamurlukta şurada uzatmalar var siyah böyle plastikten. Bunda uzatmalar yok. Arkada başka farklar falan. Arkada farklar yok. E, yani böyle arkadaşlar, bu da böyle bir traktör. Yani bayağı şey yani güzel bir traktör aslında. Önüne ağırlığı falan taktığınızda bayağı, bayağı yani güzel bir traktör oluyor. Üzerindeki şeyler çalışıyorlar. Ee, hatta mesela yüz altmış beygir bu şu an. Bu yüz altmış beygir bir traktör arkadaşlar. yüz altmış, tam yüz altmış beygir isteyen. Hatta ya da yüz altmış beygir. Bir saniye. Bir saniye, bunları değil. Ee, şunlar abi. yüz. Ha tam mesela bu arkadaşlar tam yüz altmış beygir istiyor. Gerçi bunu kaldırabilecek mi onu da bilmiyorum ama. Şöyle mesela yapıp deneyebiliriz bunu direkt. Hemen abi şuradan deneyelim. Şu, şu geniş tekerli olanla. Deneyelim direkt. Bakalım. Ee, yani şu an arkadaşlar bu traktör maksimum yüz, minimum yüz altmış beygir istiyor. Bu traktöre tam yüz altmış iki beygir yani. Mantıken zor, zor, biraz zorlansa da bunu çekebilmesi lazım. Fendt gibi aynı şey durumda bu da. Yani bu şu an bunu çekebiliyor olması lazım. E, tabii gerçek hayatta bunu, yani gerçek hayatta diyorum, oyun siz kendiniz oynarken bunu buna takmazsınız çünkü gördüğünüz gibi zaten ağırlığı taksak bile oyunu kalkıyor ama yani tam gücünü ispat edebilmek için böyle bir şey yapabiliriz.
Şimdi arkadaşlar e, yani gördüğünüz gibi bayağı, e, bayağı hızlı çekiyor. Yani saatte on kilometre ile on on bir kilometre çekebiliyor. Hafif böyle çok hafif bayırlı bir tarlada. Saatte on kilometre çekebiliyor bunu. Yani bayağı güzel. Yani demek ki gerçekten yüz altmış beygir gücü var bunun. Sadece boyutu küçük. Yani her türlü bunu e, büyük işlerde kullanabilirsiniz. Kepçe de oluyor falan. Bayağı güzel bir şey bu. Neyse arkadaşlar, bu mod tanıtımı bu kadar. Çok uzun olmuştur umarım video. Neyse, hoşça kalın. Kendinize bakın arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde, e, önümüzdeki mod tanıtımlarında inşallah daha güzel, daha, e, daha güzel, daha kaliteli modlarla karşınızda olurum yine. Neyse, hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay.